Zamanın birinde bir padişah varmış. Bu padişahın da dört veziri varmış. Ama bir sorun varmış, vezirlerden biri diğer üçünün aldığı maaşın toplamını tek başına alıyormuş. Bu duruma kızan diğer üç vezir padişah ile konuşalım bu konuyu demişler. Padişahın huzuruna çıkmışlar, padişahım biz neden diğer vezirden az maaş alıyoruz demişler. Padişah biraz düşündükten sonra gelin benimle demiş. Üç vezir ile sarayın önüne çıkmışlar. Oradan bir kervan geçiyormuş. Vezirin birine git sor kervana, bakalım nereden geliyorlarmış. Vezir koşmuş sormuş gelmiş, padişahım Yemen'den geliyorlar demiş. Padişah, nereye gidiyorlar demiş, vezir, onu sormadım demiş. Diğer vezire sen git sor nereye gidiyorlar demiş. İkinci vezir koşmuş sormuş gelmiş, padişahım Balkanlara gidiyorlarmış demiş. Padişah, peki ne taşıyorlar demiş, vezir bilmiyorum demiş. Padişah üçüncü vezire dönmüş sen sor bakalım ne taşıyorlar demiş. Vezir koşmuş sormuş gelmiş, kumaş götürüyorlar demiş. Padişah ne zaman geri dönecekler demiş vezir, bilmiyorum demiş. Padişah bana yüksek maaş alan veziri çağırın demiş. Vezir gelmiş. Padişah vezire şu kervana git sor bakalım nereden geliyorlar demiş. Vezir koşmuş sormuş gelmiş. Padişahım Yemen'den gelip Balkanlara gidiyorlarmış, kumaş taşıyorlarmış ve satar satmaz da geri dönecekler demiş. Padişah diğer vezirlere dönmüş şimdi anladınız mı? Neden sizin aldığınız maaşların toplamını tek başına aldığını? Demiş.